Çevirme var.
Günaydın, iyi yolculuklar. Bir şey aramayın. Kimlik numaranızı biliyorsanız yeter. Aleykümselam. Sizin hem bizde de motor sorgusu olur. Sizin her şeyiniz tam olur.
Tamam. Yolculuklar.
Sağ olun komutanım.
Tamam. Şunu bir dakika.
Sizden bir fotoğraf alsam olur mu? Bizden seminer istiyorlar da. Sizin her şeyiniz tamdır.
Şimdi şöyle iyi kötü de bahsedeyim. Yani bilmiyorum ne kadar motor tecrübeniz var da. Özellikle
Gidelim o zaman. Gidelim mi? Yok, bir gerek.
bakışlar önemlidir zaten. Onlara girmiyorum da diğer araç sürücüleriyle ilgili tavsiye verebilirim. Şimdi sizi çok fark edemiyorlar. Artı motor hızlı bir şey olduğu için aradaki mesafeyi de çabuk kapatabiliyor. Olabildiğince karşıdaki sürücülere güvenmeden hareket edin. Bu zaten durur veya bu zaten yola çıkmaz diye bir şey yok.
Evet.
Benden nacizane tavsiye. Bizim gittiğimiz motor kazalarında genelde güvenme oluyor.
Evet.
Tamam.
Yine vereceğim önemli tavsiyelerden biri yine kaza yapmamak adına kavşaklara. Yani şimdi araçların karşılaşma noktaları artık kavşaklar oldu. Bizim baktığımız kazaların %80'i kavşaklarda meydana geliyor. Düz yolda sollama, evet bunlar da oluyor da genelde kavşakta araçlar birbiriyle karşılaşmaya başlayınca kaza meydana geliyor. Yine verebileceğim zamanınızı çalmadan tavsiye de olabildiğince levha dur diyorsa durun. Veya karşıdaki adam zaten durur diye bir şey yok. Benden nacizane tavsiye durmazlar.
Evet, evet.
Yani kendi durabileceğim mesafeyi ayarlamak sizin elinizde.
Az önce gelirken de onu konuştum. Ya basmayın. Olabilir. Keyfe keder geziyoruz zaten.
Evet. Yok basılacak. Yani basıyorlar da.
Yok, bakıyoruz bazı motorcular hevese geliyor. Böyle o geçti böyle ben de onu geçeyim diye ama yapılacak bir şey.
Ha, abi motorun hiçbir şeyi yok yani. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Sen kimlik numaranı söyle.
Nadiren şeyimiz zaten. Bizim motora baktığın zaman biraz daha şeydeyiz biz. Arazideyiz ama bu Longo'da doğru geldik.
Hiç.
Bakalım gezelim.
Bursa'dan mı geliyorsunuz?
Evet komutanım.
Güzel ya. Güzel zaman geçiyor ha.
Tabii komutanım. Zaten başka bir şey yapamıyoruz ki. Bir motorumuz var ya.
Siz de söyleyin. Aynen öyle. Başka neyimiz var? Bende de bir scooter var. Ben de arada geziyorum, tur oluyor.
Komutanım müsaade ederseniz paylaşabilir miyim videoyu?
Ha, video mu çektin?
Evet.
Tamam.
Yok, müsaadeniz varsa, müsaadeniz yoksa paylaşmayabiliriz.
Paylaşabilir miyim?
Ha paylaş, sıkıntı yok ya.
Tamam. TC'leri falan sileceğim zaten.
Ha sil, tamam.
Tamam komutanım. Sağ olun.
Sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Yani keyfe göre soruyorlar. Şey ise paylaşmanın hiç sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok.
Ne güzel konuştunuz. Paylaşalım ya komutanım.
Hani o yüzden hem bilinç şey olur.
Tamam, paylaşabilirsin.
Tamam komutanım. Sağ olun.
Tamam. Kanal mı? Ne, hangisi?
Komutanım Megas yazınca çıkar zaten.
Megas, tamam. Paylaş ya, sıkıntı yok.
Sağ olun komutanım.
Komutandan müsaadeyi aldım. Paylaşırım abi hemen hiç. TC'lerin olduğu yere silerim, paylaşırım. Çok güzel konuştu adam. Bak böyle komutanlarımız da var. Devam.